Bugün sizlerle Duda Def oynayacağız. Çok güzel olacağından eminim. Evet arkadaşlar, bugün sesim birazcık düzeldi. Şimdi devam edebiliriz. Acaba hangisini seçeceğim bro? Peki Rich. Hadi hadi hadi. Size yüzümü gösteremem arkadaşlar. 100 abone. Dediğim gibi 100 abone sadece. Abone olmanız yeter. Haydi bakalım. Rich. Rich ama çok zor. YouTube'dan yazabilirsiniz. Duda Def Wars'ta ikinci karakter nasıl alınır diye. Bir en üstte çıkana tıklayın. 18 dakikada yapabiliyorsunuz. Ama size sanki 30 dakika gibi geliyor ama. Acemi olmazsanız 18 dakikada biter. Mesela ben 18 dakikada yaptım ya da 20 de olabilir. Hatırlamıyorum. Şimdi uçan arabamızla birlikte birinci karakterin evine gideceğiz. Çünkü orada bir tane Bugatti'miz var. Onu alacağız. Ve Duda Def Wars videosunu ilk defa çekiyorum bu kanalda arkadaşlar. Onun için like atabilirsiniz. Çok sevinirim. Şimdi bizim birinci karakterin evi buralarda. Bura değil. Zaten garajın önünde Bugatti var arkadaşlar. Oradan anlayabilirsiniz. Geldik. Bura. Bakın şurada Bugatti gözüküyor. Tamam, şimdi arabayı bir yolun ortasında değil tabii ki de. Aklıma bir şey geldi. Bir dakika. Tamam, bu bir dursun böyle. Şu Bugatti'yi bir çek şuradan. Tamam. Bu burada bir dursun. Şimdi uçan arabayı buraya koyalım. Tamam, çok mantıklı. Dur. Garaj da aşırı küçük. Bizim ikinci karakterin garajı daha büyük. Dur. Hatta. Ya araba niye ters dönebilirsin ki? Neyse ya. Evet. Tamamdır. Sene be. Aha, oldu arkadaşlar. Tamam, şimdi Bugatti'mize binip polisleri çağıralım biraz. Yani adamları ezelim polislere. Onu çağırmak yok, sadece adam öldürerek çağırabilirsiniz. Mesela şunu öldürüp hemen kaçalım. <laughs> Çok güzel olacak. Haydi. Limonatacı yani. Hop. He. Eyvah, bir dakika kaç. Bir dakika bir kaçayım. Sonra yine dönerim buraya.
Evet arkadaşlar, polislerden kaçtım. Videonun şeyi boşa gitmesin diye. Sizi bekletmeyeyim diye yaptım. O yüzden arkadaşlar. Tamam, şimdi bakın burada bir de ikinci karakteri aldığınızda böyle zamanı şuna bastığınızda zamanı böyle durduruyor. Bir de burada gitar alıyorsunuz. Sonra insanlara tek atıyor bu arada. Ama yine de polisler geliyor. Bazen vurduğunuzda gelmiyor ama bazen şansı oluyor. Bazen gelmiyor, bazen geliyor. Öyle işte. Polisler de bir garip burada. Hep her zaman mutlular. Bak ölünce bile mutlu oluyorlar. Bakın. Mesela şimdi alınmıyor boş. Şuna ezelim. Gel lan. Kaçmak çok mantıklı. Koş. Tamam. Şş, dur dur dur. O ağacı kırdık. Olacak iş değil. Neyse. Bugatti. Arkadaşlar bu arada Dude Wars'ın en hızlı arabası bu Bugatti. Evet. Yanlış duymadınız. Bu Bugatti. Tamam, şimdi bunu öldüreceğim bunlara. Dans ediyor. Ne bakıyorsun oğlum? Adamların silahı düşüyor mu? Yok, hiç. Elinde duruyormuş. Sen de. Aferin, tetikte ol böyle. Şimdi kaç. Polisler gelemeden biz kaçtık bile. Koşin. Wihi. Oh my god. Ha, çıktım. Ha, turbo bitti. Bir de bir şey göstereceğim size. Şimdi şuraya bir gidek biz. Tamam. Bu çarptım. Pu. Neyse. Tamamdır. Geldik. Arkadaşlar bu arada bu oyunun yapımcısının bir tane daha oyunu var. O da bende yüklü. Bir 10 dakika olsun, sonra 20 dakikalık bir video olacak bu zaten. O yüzden bir 10 dakikasını bunda, bir 10 dakikasını öbür oyunda. Tamam, şimdi size gizli bir yer göstereceğim. Bu gizli değil, o kadar da gizli değil. Burada bu oyunda zombiler var. Bilmeyenler için arkadaşlar. Yani bu oyunu bilenler yani bilir burada bu oyunda zombilerin olduğunu. Hatta evlerinin nerede olduğunu bile bilir. Hatta ben burayı gösterdikten sonra gösteririm size zombinin evlerini. Tamam. Burada yarasa.
Şimdi şu köprüden geçiyoruz. Hani orası resmen şey, polislerin özel yeri gibi. Oraya gelenleri direkt öldürüyorlar ama ben kaçacağıma inanıyorum. Evet, doğru duydunuz, inanıyorum. Oh! Bir de buradan aşağı düşülüyor ama. Ya ne biçim Bugatti'sin sen ya. Bakın ne yazıyor? Uzaylı yazıyor ama uzaylı yok burada. Yalan. Yalan, yalan. Hadi bas bas. Burada da arabalar var. Uçak. No, no. Evet bakın şu karşı yer işte. Önden girmeyeyim, direkt arkadan gireceğim. Uçak. Boş ver uçağı. Uçak şansımıza çıktı. Nadiren çıkan bir şey olduğu için şaşırma. Ya buradan girmeyeceğim şimdi. Lan oğlum. Arkadan gireceğim çünkü fark etmesinler. Arkaya dolaşalım 2 dakika. Buradan yok. Girsem direkt dikkat çekerim. Zaten komutanlar da izliyor. Tamam dur, çarpma şuraya. Tamam. Evet arkasından da giriş var. Herhalde. O tank! Kank! Lan ne yaptın? 5 yıldız. Dur dur. Kaç. Kaç. İşte bu. O helikopter üstümde. Ya durun. Ya ne yaptın? Zaman durdur, kaç. Geliyorlar. Escaping. Hadi. Kaçabiliriz. Hadi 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 olabilir. Escaping. Yine durdur. Gerek. Koş koş koş. Bana asla yetişemezler. <laughs> Oglayın.
Çektin mi?
Bu tank benim. Koş. Aa, ben bir şey yapmadım ya. Uf. Ateşim ta nereye gitti gördünüz mü arkadaşlar?
Hadi hadi koş koş. Arkadaşlar vaktimiz kalmadı, zombileri gösteremeyeceğim. Özür. Oh. Arabanın anahtarı. Ya niye böyle bir şey yaptım? Dışunk. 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 Arabaya geldi ama. Bir dakika. Dış. Uuu. Dur bak şu tıra yapayım mı? La. Lan. Oğlum. Dur hayır tır. Üf. Arkadaşlar ilk 10 dakikamız oldu. O yüzden ne yapacağız? Tabii ki de bu yapımcının ikinci oyununa gireceğiz. Nerede o? Bu. Yüzümü göremezsiniz. Kapattım. Sadece saçım falan. Yansımadan görebilirsin. Tamam. Açıldı. Bu oyun daha zor. Evet, motor aldık. Tamam, başlayalım. <laughs> Dur. Motorla çok iyi gidiliyor. Bir de bayağı hızlı arkadaşlar. Ne oluyor lan? Aa, arkadan helikopter geliyor. Ben bunu daha önce oynadım ama hiç videosunu çekmedim. Şimdi çekiyorum. Oyun bayağı zor. Kaza yapınca böyle. İlk defa görüyorsunuz diyebilirim. Çarpınca böyle oluyor. Bayağı zor oyun. Mesela şuradan motorla geçebilirsiniz. Ama bayağı zor. Tren de var oyunda. Tamam. Bunları alınca size birden bir seçenek geliyor. Onunla bir şey yapabilirsin. Bu mıknatıs size paraları topluyor. Yani bir şeylerden anlayabilirsiniz. Eski oyunlardan falan. Tamam, şimdi zıplama geldi.